Mudanya eşsiz doğası ve tarihiyle adeta bir cennet köyü. Sahilleri, zeytinlikleri ve deniziyle huzur veren bu şirin ilçe Bursa'nın en güzel köşelerinden biri. Ancak bu güzelliklere rağmen Mudanya henüz bir metro hattına sahip değil. Halkımız metronun eksikliği konusunda ne düşünüyor? Gelin hep birlikte izleyelim.
Metroyu her zaman istiyoruz. Yeter ki hizmet etsinler.
Eksikliğini hissediyor musunuz?
Evet. Geldikten sonra rahat ederiz mutlaka. En azından yaşlılar için rahat olur.
Evet,
Olsun, kalabalık olsun daha iyi. Olsun. Zaten kalabalık. Zaten kalabalık.
Tabii ki gelsin. Çok güzel olur.
Eksikliğini hissediyor musunuz?
Kesinlikle.
Peki geldikten sonra yaşayacağımız olumsuzluklar, nüfus artışı gibi.
Ya tabii o da bir alternatif, ayrı bir problem yaratır ama buradan tek gidiş ya dolmuş ya da belediye otobüsü. İkisinin dışında, ikisi devre dışı kaldığı zaman üçüncüsü yok.
Problem yaşıyoruz değil mi?
Tabii kesinlikle. Kesinlikle.
Gelsin tabii. Çok büyük eksiklik. Ulaşımda rahatlık, ne bileyim bir şehrin batısıyla doğusundaki tek bir ulaşım aracıyla belki süresi uzun kısa ona yorum yapamam da tek bir vesayetle insanlar istediği yere 50-60 kilometre 70 kilometre yol gidiyor. Biz buradan Bursa'ya burada 20-25 kilometre uzaklıkta yani. Korupark çok uzak değil bize. 15-20 dakikalık yolda bizim niye yok?
Mudanya'ya muhakkak gelmesi lazım. Çünkü bakın Bursa'da tatil zamanı vakit geçirmenin en güzel yolu burası. Mudanya, Gemlik. Hadi Gemlik biraz uzak. Mudanya'ya gelmesi lazım. Zaten emekte en son. Trafiği de azaltır. Çünkü hep minibüsle otobüsler yollarda. Yolları işgal eden onlar yani. Aslında ayrıyetten bir yol yapılması lazım bu Mudanya'ya. Bir geliş bir de gidiş, arka taraftan gidiş olması lazım.
Otobüslerle uzun vadede zaman alıyor.
Evet, evet, çok uzun. Çok uzun. Şimdi mesela Mudanya'nın girişi burası. Bir de çıkıştan da Bursa'ya yol verilmesi lazım. Bunu düşünemiyor mu yöneticiler? Bu nasıl bir şey? Hepsini yolu oraya tıkıyorlar böyle. Yol böyle akşamları. Sabah da öyle.
Kesinlikle gelmeli.
Çünkü ulaşım biraz zorluk oluyor. Ondan dolayı gelmesi gerekiyor. Bizde dolayı.
Peki geldikten sonra karşılaşacağımız herhangi bir sorun var mı?
Kesinlikle olmaması lazım. Çünkü ona göre yol çizilmesi lazım. Projelerin yapılması lazım. Değerlendirmeler ona göre yapılması lazım insanlar.
Çok kalabalık olur mu peki metro geldikten sonra?
Zaten Mudanya kalabalık normalde. Normalde çok kalabalık.
Bu sefer bütün Bursa Mudanya'da.
Tabii ki gelir. Mutlaka kalabalık olur.
Ama metro gelmesini istiyorsunuz.
Tabii ki istiyoruz.
Böyle bir proje var mı sizce, gelecek mi?
Duymadım ben şahsen.
Daha önce söyleniliyordu ama
Ama ben duymadım. Şahsen duymadım ben.
Gelmeli tabii. Daha mı iyi, daha güzel oluyor yani.
ulaşım
Biz yaşlıyız yani şimdi metro gelince kolay giderdik yani.
gelmesi. Eksikliği hissediliyor mu peki?
Tabii hissediliyor.
Kesin gelsin istiyorsun.
Kesin gelsin istiyor.
Bence gelsin abla. Şimdi ben buradan Bursa'ya gideceğim. Yani gidemiyorum. Otobüslerle iki turda gidiyorum. Kötü oluyor bence. Metro açılması daha iyi olur. Herkes için.